Selam dostlar, Miskin Gamer'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arjantin kariyerinde final yapacağız. Fransa ile karşılaşacağız. Çok güçlü bir takım Fransa. Bakalım Messi ile Arjantin başarabilecek mi dostlar? Ee, pek ümidim yok. <laughs> Zorlu bir e, maç olacak. Gerçekten bahsediyorum. Ee, gerçek hayatta da Messi'nin işi biraz zor gibi görünüyor. Fransa çok favori. Yani Fransa gerçekten hani e, bayağı bir hırpalayacak gibi Arjantin'e.
This is it. We're down to the two best teams in the world and just moments away from the most exciting finish.
Ama Messi kafayı yerip ulan ben futbol hayatımı bırakmadan bir kupa alacağım. Delirdim lan, çıldırdım, manyak atıyorum e, derse bir şeyler yapabilir.
Hello and welcome to a contest of colossal meaning. We find ourselves here just to the north of the Doha city centre ahead of the twenty twenty-two World Cup final.
Bir delirdim artık moduna girerse bir şeyler yapabilir ama normalde işi zor gerçekten.
My name is Derek Ray, and with me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Dünya Kupası'nda görüyoruz. Haydi bakalım. Vallahi iş zor. İş zor, iş zor, çok zor.
And as you can imagine on this occasion, the atmosphere is building up nicely.
Ben de nasıl oynayacağım bilmiyorum.
It's Argentina versus France.
Well, what an occasion for these two sets of players. A chance to be world champions.
Kadın hakem var.
Let's hope the game matches the atmosphere.
Dördüncü hakem kadın sanırım, evet.
It should be an absolute cracker. I can't wait for this to start.
Vallahi hayırlısı olsun. Vallahi zor. Ha zaten müzikler çıkmıyor. Şey kapalı olduğu için aslında buraya geçsek daha mı iyi olur? Geçelim vallahi. Boşa video süresi uzamasın. Bir kısmını gördük.
And they kick off here.
Müzik yok çünkü hani yayıncı şeyinde kapattım yani. Arkadaş yayıncı modunu açıyorsun, direkt her şeyi kapatıyor. <laughs> Yine başka bir müzik koy bari.
Olivier Giroud.
Ya milli maçlardan bahsetmiyorum. Genelde ya menüde de öyle. Ya telifsiz iki müzik ayarlayın ya.
Nicely timed tackle. Here's the side France will go with.
İleri kanka, ileri, ileri kanka.
Hugo Lloris is the goalkeeper. Raphael Varane plays with Dayot Upamecano in central defence. Kylian Mbappe plays with Ousmane Dembele in the wide positions.
Çok güzel yere.
And getting the vote of confidence in attack today, Olivier Giroud. Using his body to good effect. <laughs> And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Oh.
So the corner played into the box. And still they wait for the chance. Well, he got the touch on the ball, and so a corner it'll be.
Korner. Hernandez'den çıktı.
Last man back, and job done.
Gol değil mi? Çizgiden mi çıktı?
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Didn't fool the keeper.
Baba. Of. Arkadaşlar zıbam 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 çakacağız.
Here we can see it again. Incredibly close, but the correct decision.
Gol değil, gol değil. Tamam, eyvallah.
No goal.
Let's see about the delivery. Not the result from the set piece they were looking for.
Biraz şeyde zorlanıyorum. Miskin Gamer kariyeri çekiyorum. Bu da takım biraz şey yapıyor.
And the pass by Mbappe. He'll be disappointed.
Beni zorladı takım. Herkesi kontrol etmek. Alışmışım şeye.
Alvarez. Messi. Oh, he looks threatening.
Messi atacak mı?
Lionel Messi!
Attı. Messi bir sıfır oldu.
Oh, there's the goal! There's the opener! How about that?
Messi baba vurdu, kaptan on numara. Maradona'nın varisi Messi gol atıyor. Yavrum Messi bilmeye bak.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself, and he makes the finish look so easy.
Çok güzel döndük. <laughs> Yemin ederim bölüm sonu canavarı geçer gibi <laughs> tuşlara bastım ha.
What a good goal that is.
<laughs> Yani arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. Bölüm sonu canavarını geçer gibi bütün tuşlara bastım. Harbi harbi bastım yani.
So back underway. Will there be a response from France here?
Hani L iki, R bir aynı anda da şuta bastım.
Dembele. Aurelien Tchouameni. Not getting anxious when they have the ball. Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
İş yapıyorum.
Marcos Acuna. Good technique displayed. Is this the moment? And a goal to increase the lead in this final.
iki sıfır oldu. Orada akıllılık edip eğer aptallık edip pas verseydim e, kesinlikle gol olmayacaktı.
Will they be stopped now?
Akıllılık ettik. Golü bulduk. Tamam, çok güzel.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Ama e, hala diken üstündeyim, ne olur ne olmaz.
That's a clever goal.
Bu Fransa'yı dağıtırız ya biz.
Back underway with the lead standing at two nil.
Çok güçlü takım Fransa. Gerçekte böyle bir maç olmayacak. Bu arada ben <laughs> dünya klasında oynuyorum çünkü efsanevi de oynamam. Onu baştan söyledik arkadaşlar. Yani küfür ede de oynayacağıma hiç oynamam. Hani böyle oynarım. Ben de zevk alırım. Siz de alırsınız.
Giroud. Now Rabiot. And with that, the attack fizzles out. Now can they counter clinically? Alvarez. Messi. Well, far too much elevation there.
Yani evet, taraftarlar da haklı. Haklı, haklı. Adamlar haklı.
Not a huge chunk of added time. One minute. So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
Hadi bakın ilk yarıyı bitirdik.
Yani niye şey bu arada efsanevi de oynadım, oynamadığımı da e, Miskin Gamer kariyerinden bilirsiniz. Arkadaşlar sağa sola çektirmiyor topu, yemin ediyorum. Yani beş metre sürdürmüyor. Sağa sola çektirmiyor. Bu gereksiz. Bu oyun değil. Oyun yani şey yap, istiyor ki tek pas ver. Tiki taka tık tık tık. Ya ben o futbolu sevmek zorunda değilim. Aslında zorluk seviyesinden ziyade futbol oyun tercihi biraz FIFA'da yani.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Ben abi istemiyorum. Ben tiki taka yapmak istemiyorum yani. Bu da oğlum kaçın biriniz? Şöyle koşacağım mı? Alacaksın inşallah. Ha.
Lionel Messi. And clears the danger. Tchouaméni.
Öf be. Hey yavrum be.
Well, the timing was perfect. Ball one.
Well, Argentina are enjoying most of the possession, and they've made good use of it.
At koş lan.
Oh, they could be in here, Stuart.
Of.
Can they cover up? Danger averted for now.
Çok kötü vurdum.
Well, let's see what they have in store for them on the break. And good use of advantage.
Kardeş ayıp.
The referee allowing play to continue.
Ayıp değil mi lan? Yemin ediyorum oğlum.
Alvarez. De Paul.
Yürü be.
Promising looking attack.
Hadi Molina.
Towards Messi, far post.
Çak kafayı. Ah be, Messi de kısa kalıyor abi böyle şeylerde.
Couldn't keep the ball. Marcos Acuna. Messi in the vicinity.
Yavrum be. Uçarak vurdu, uçarak Messi be.
Using his head in more ways than one to help the cause.
Uçarak vurdu kafayı koçum benim be. Of of of. Kısa kalıyor dedik, adam bize e, nispet eder gibi. E, arkadaş uçarak vurdu kafayı.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
Gerçekten bir yerden bir vuruş.
And the finish is really good. Messi judges the flight perfectly, meets the ball with determination, and heads it beyond the keeper.
Kesinlikle vurma gibi ben yanlış görmüş olabilirim.
That's a great goal.
Yok, tamam. Abi Messi de vurunca bak bunu başka bir oyuncuyla vur. Ben Miskin Gamer kariyerinde bunu vurdum, gol olmaz o. Yani olmaz. Messi ile vurunca o oraya gidiyor top yani.
Is this going to be a thrashing? three nil now.
Adam büyük topçu. Dağıldınız lan Fransızlar. Gerçekten böyle bir maç beklemeyin.
Romero.
Hatta ben bunu efsanevi de oynasam gene böyle bir maç beklemeyin yani.
Paredes. Rodrigo de Paul.
Şu çalımları atmayı seviyorum arkadaşlar.
Now with Messi.
Ben o çalımları atmayı seviyorum yani.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Bak şunu da ben mallık ettiğimde kaptırdım. Yoksa Messi'yle biz o çalımı atardık.
Dembele. Griezmann.
<laughs> Yavrum canımı, canımı dişime taktım derler ya.
Throw in for France coming up. And time for the change now. Coman. And a good challenge to bring that attack to an end.
Oğlum o nasıl taca çıktı lan? Bak seni ileri vererek oyun ta nereye atıyor.
Coman. Aimed towards Mbappe. Well, didn't really work the keeper when all was said and done.
Ey yavrum be Martinez be. Üçgenle onu çıkardım zaten. Ben çünkü kafalarda iyi değilim arkadaşlar. Savunma yapamıyorum ya.
Well, it comes down to the final five minutes. Effort from long distance.
Of.
And it wasn't taxing for the keeper.
Haydi Messi be. Delirirsen çıldırırsan yaparsın oğlum. Zaten bu turnuvada da vallahi bayağı hırslı oynuyor ha.
Theo Hernandez.
Hep Messi'de lider değil şeyi vardır ya. Maradona liderdi. Maradona başka bir kafa oğlum. Maradona zaten şey yapmış adam.
And he read it well.
Yani Napoli'ye gitmiş adam. Normalde Maradona Napoli'ye gitmez ki.
Running with the ball confidently. And there goes the final whistle. For the third time in history, Argentina have won the World Cup.
And I have to say, Derek, they've been the best team in the tournament.
Dünya Kupası bizim. Dünya Kupası Arjantin'in.
There's no doubt about that.
Koşuyor bebeler. Geç abi bunların hüznünü geç. Tükürmüşüm Fransızın hüznüne. Vay be büyük patron be Messi be. Şu an şampiyone şampiyone diye. Şöyle bakıyorum kız sesi kesmemiş gibi. İnşallah kesmemiştir burayı da FIFA.
Argentina, world champions. They did it in nineteen seventy-eight and nineteen eighty-six.
Abi yani bu başarının önünde eğilir ya.
They've done it again in twenty twenty-two, Stuart.
Well, this is the pinnacle of any footballer's career, and what a night it's been for these players and the coaching staff and, of course, the fans.
Gurur duydum gerçekten. Ronaldo'yu çok severiz. Messi'yi de severiz. Vallahi gurur duydum. Messi kazandı. İyi oldu. Hatta direkt kapayım şu işi ya. Vallahi dostlar biz videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
And that, a piece of goalkeeping we are going to see again and again and again.
Abone olmayı, like atmayı, yeni serilerde, yeni yayınlarda, yeni e, videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.